Hoş bulduk. Raşit Emrah Güler, 1900 şantiye sağ mevcut yapılanması var. Çok yapı
Raşit Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Raşit Bey, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Raşit Emrah Güler. 1984 İstanbul doğumluyum. Atatürk Üniversitesi İnşaat Mühendisliği ve Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Meslek hayatım boyunca Türkiye'nin birçok ilde dahil olmak üzere yurt dışında Libya, Türkmenistan ve şu anda da 5 yıldan fazladır ana vatanımız Özbekistan'da çalışmaktayım. Mesleğimde birçok önemli çalışmalarda bulundum. Bunlardan bazıları Uluslararası Havalimanı, Olimpiyat Kompleksi, muhtelif konut ve alışveriş merkezi projelerinde çeşitli konumlarda da görev aldım.
Bize biraz Bir İnşaat'tan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki Bir İnşaat şantiye sahalarında edindiği bilgi ve birikimi tecrübeli teknik kadrosuyla 40 yılı aşkın süredir Türkiye, Türkmenistan ve Özbekistan'da konut, otel, iş merkezi, alışveriş merkezi, hastane, kongre merkezi gibi kompleks üst yapı işlerinde betonarme ve ince imalat kalemleri ile 5 milyon metrekareyi aşkın iş bitimiyle halihazırda kendi ekip ve ekipmanlarıyla yaklaşık 17'den fazla şantiyede taahhüt hizmeti veren bir firmadır. Mevcut yapılanması içinde alanında uzman, minimum 15 yıl tecrübeli proje müdürleri, şantiye şefleri ve formenleriyle birlikte yaklaşık 50 bin metrekarelik kalıp malzemesi, kule vinçler, sabit beton pompaları, hidrolik ve örümcek beton dağıtıcıları ile kaba yapı işlerinde ve ayrıca her türlü mekanik ve elektrikli ekipmana sahip ince işler ekibi ile yaklaşık 3000 kişilik iş gücü ile faal şekilde çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
Bir İnşaat firmasında çalışmak nasıl bir deneyim ve sizlere neler kazandırdı sizce?
Bir İnşaat aldığım eğitim ve mesleki deneyimimi değerlendirebildiğim, karma projeler imal eden bir şirket. Uzun yılların vermiş olduğu deneyimle inşaat alanlarında yürüttüğü farklı projeler ve ikonik yapılarda çalışma fırsatım oldu. Tüm bunlarla beraber aile gibi bir çalışma ortamımızın olması nedeniyle efektif iletişim kabiliyetimiz, hızlı iş akışımız sayesinde kaliteli ve zamanından önce teslim edilen projelerle sonuçlandırdık. Bu yönden mesleki gelişimime oldukça etkisi oldu diyebilirim.
Bir İnşaat firmasında yaptığınız en ilginç ve en ikonik yapı hangisiydi sizce ve neden?
Benim için Pyramid Tower. Öncelikli olarak yüksek bir yapı oluşu, bununla beraber karma yapısı, niş mimarisiyle örneklerinden farklı bir karma yapı sistemi içeriyor çünkü. Aslında bu piramit projesiyle birlikte yapımını üstlendiğimiz birçok farklı proje var. Ellipse Garden projesi, Daho projesi, Onkoloji Hastanesi projesi, Modera Towers ve Vinara Towers projesi gibi türlü projelerin hepsi kendi alanında birer örnek aslında ve bunların hepsi Taşkent'e de değer katacak oldukça gözde projeler.
Pekala Raşit Bey, başarılı bir mühendis olarak gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Gençlere ve yeni mezun meslektaş arkadaşlarıma verebileceğim en iyi tavsiye, öğrenim hayatları boyunca edinmiş oldukları teorik bilgileri sahada edinecekleri tecrübeyle pekiştirmeleri. Çünkü her şey okulda öğretilmiyor. Bu bir gerçek. Biraz şantiyenin tozunu yutmak gerekiyor. Özellikle yeni nesil arkadaşlarıma bu birinci tavsiyem olsun. İkinci olarak da malum çağımız hız çağı, hız devri. Dolayısıyla işimizi hızlandıracak, daha verimli, daha efektif hale dönebilmemiz için bize yardımcı olabilecek bütün teknolojik enstrümanlara hakim olmaları gerekiyor. Burada tabii birinci öncelik bilgisayar destekli programlar, iş yönetimiyle alakalı olsun, şantiye yönetimiyle alakalı olsun. Bu konularda kendilerini geliştirirlerse başarıya çok daha rahat bir şekilde ulaşacaklardır.